Merhaba arkadaşlar. Şubat ayı itibariyle sıfır otomobillere zamlar yapıldı. Renault grubunda hangi araçlar engelli raporuyla alınabiliyor? Güncel zamlı liste satış fiyatları neler? Kampanyaları var mı? Ve Şubat ayı itibariyle engelli indirimli otomobillerin fiyatları nedir? Bu videoda hepsine bakacağız. Clio ile listemize başlayalım. Ülkemizde gerek normal liste satış fiyatı, gerekse Ö T V muafiyetli olarak en çok satılan hatchback olan Clio'nun şu an iki modeli Ö T V muafiyetli olarak alınabiliyor. Bunlardan ilki Evolution paketinin iki bin yirmi beş modelinin liste satış fiyatı bayilerinde bir milyon beş yüz seksen iki bin T L, Ö T V muafiyetli satış fiyatı da dokuz yüz dört bin T L'ye denk geliyor. iki bin yirmi altı modelinin de liste satış fiyatı bir milyon altı yüz yetmiş üç bin T L, aracın Ö T V muafiyetli satış fiyatı da dokuz yüz elli altı bin T L'ye denk geliyor. Gelelim üst paket olan Tekno Esprit Alpine'e. Aracın iki bin yirmi beş modelleri bayilerinde satılıyor. O kadar fazla üretildi ki stokları bitirmeden yeni modelini piyasaya sürmüyorlar. Aracın liste satış fiyatı bir milyon yedi yüz otuz bin T L. Ö T V muafiyetli satış fiyatı da dokuz yüz doksan beş bin T L. Yeni kasa Clio'lar bu ayın sonunda satışa sunulacak. İsteyenler yeni kasaları da bekleyebilirler. Yeni kasası çok beğenilen Clio'lar bir nokta sekiz milyon civarlarında satılacak. Yeni Clio'ları da bir milyon T L Ö T V muaf satış fiyatlarıyla alabileceksiniz. Renault Megane. Engelli raporuyla alınabilen üç sedan otomobilden biri olan Renault Megane, aynı zamanda ülkemizde en çok sevilen araçlardan. Megane'da şu an üç paket bayilerde Ö T V muafiyetli olarak alıcılarını bekliyor. Touch bir nokta üç E D C paketinin Şubat ayı liste satış fiyatı iki milyon yüz on iki bin T L. Araç engelli raporuyla Ö T V muafiyetli olarak bir milyon yüz yirmi iki bin T L'ye veriliyor. Icon bir nokta üçün liste satış fiyatı Şubat ayı itibariyle iki milyon iki yüz yetmiş bin T L. Araç engelli raporuyla Ö T V muafiyetli olarak bir milyon iki yüz altmış bir bin T L'ye veriliyor. Dizel yakıtlı Icon bir nokta beş Blue'nun Şubat ayı zamlı liste satış fiyatı iki milyon üç yüz doksan iki bin T L. Araç engelli raporuyla Ö T V muafiyetli olarak bir milyon üç yüz yirmi sekiz bin T L'ye veriliyor. Sırada Renault Duster var. Duster'ın an itibariyle üç paketi engelli raporuyla Ö T V muafiyetli olarak alınabiliyor. Bas paket olan manuel vitesli Eco G'nin Şubat ayı liste satış fiyatı bir milyon yedi yüz seksen bin T L. S U V'nin engelli raporuyla Ö T V muafiyetli satış fiyatı da bir milyon yirmi bin T L. Duster'ın otomatik vitesli bas paketi olan Tekno Turbo E D C'nin liste satış fiyatı bir milyon dokuz yüz yedi bin T L. Araç engelli raporuyla Ö T V muafiyetli olarak bir milyon yüz bin T L'ye alınabiliyor.
Duster'ın engelli raporuyla ÖTV muafiyetli olarak alınabilen en üst paketi olan hibrit yakıt sistemine sahip aracı olan Tekno Full Hibrit E-Tech'in liste satış fiyatı iki milyon beş yüz altmış yedi bin T L. Hibrit S U V'nin zam gelmiş haliyle ÖTV muafiyetli satış fiyatı da bir milyon dört yüz on bin T L. Sağlıcakla kalın sevgili dostlarım, tekerinize taş değmesin.